13. İşaret. Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam'ın hem mütevatir hem misalleri pek çok bir nevi dahi hastalar ve yaralılar nefes-i mübarekiyle şifa bulmalarıdır. Şu nevi mucize-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam nev'i itibariyle manevi mütevatirdir. Cüz'iyatları bir kısmı dahi manevi mütevatir hükmündedir. Diğer kısmı ahadi ise de ilm-i hadisin mudakkik imamları tashih ve tahric ettikleri için kanaat-ı ilmiye verir. Biz de pek çok misallerinden birkaç misalini zikredeceğiz. Dördüncü misal, büyük bir imam olan İbn Veheb haber veriyor ki, Gazve-i Bedir'in 14 şehidinden birisi olan Muavviz İbni Afra, Ebu Cehil ile dövüşürken, Ebu Cehil lain o kahramanın bir elini kesmiş, o da öteki eliyle elini tutup Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam onun elini yine yerine yapıştırdı, tükürüğünü ona sürdü, birden şifa buldu. Yine harbe gitti, şehit oluncaya kadar harp etti. Hem yine İmam-ı Celil İbn Veheb haber veriyor ki, o gazvede Hubeyb İbni Yesaf'ın omuz başına bir kılınç vurulmuş ki, bir şakkı ayrılmış gibi dehşetli bir yara açılmış. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam onun kolunu omuzuna eliyle yapıştırmış, nefes etmiş, şifa bulmuş. İşte şu iki vakıa çendan ahadidir ve haberi vahittir. Fakat İbn Veheb gibi bir imam tashih etse, Gazve-i Bedir gibi bir menba mucizat olan bir gazvede olsa, hem bu iki vakıayı andıracak çok misaller bulunsa, elbette şu iki vakıa kat'î ve vakidir denilebilir. İşte ehadis-i sahiha ile sübut bulan belki 1000 misal var ki, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek eli ona şifa olmuş.